Hangi Kaynak kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda topluluk kısmındaki ankette ilk önce incelememi istediğiniz Acil Yayınlarının 2023 tayfa için çıkardığı ikinci dönem konularını içermeyen yeni 12'li AYT matematik denemelerini inceleyeceğiz. 2023 AYT sınav müfredatına göre ayarlanmış arkadaşlar. İçerisinde limit türev integrali yok. Ve bu denemeyi de yine abonelerimden birisine yarın hediye olarak göndereceğim. Yapman gereken abone olup videoyu sonuna kadar izledikten sonra bu kaynakla ilgili samimi fikrini yorumlara yazman. Topluluk kısmından inşallah yarın açıklayacağım. Şimdi incelemeye geçecek olursak kaynağın içerisinde her biri bir formadan, yani 16 sayfadan oluşturulmuş, tek tek koparılabilen, şu şekilde koparılabilen A4 boyutunda, onu da göstereyim şöyle, tam A4 boyutunda 12 deneme kitapçığı var. Ayrıca benim çok önemsediğim konu dağılım tablosunu da sizin için çıkardım arkadaşlar. Denemenin içerisindeki her bir soruya tek tek baktım. Açıklama kısmında PDF linkinden konu dağılımına bakabilirsiniz. Birazdan o PDF üzerinden kaynağı anlatacağım zaten. Şimdi direkt kaynak soruları nasıl kısmına geçecek olursak, kaynak bence çok ilginç. Aslında ilginç değil de yani şöyle ilginç. Algıya göre çok ilginç. Çünkü ben uzun zamandır acil incelemesi yapmıyorum. İncelerken soruları, hani kitabı açtım, soruları çok kısa ve klasik olarak gördüm. Yani gözümün aşina olduğu sorular daha ağırlıktaydı. Sonra dedim ki ya millet acil zor acil zor diyordu. Ne alaka ya dedim. Sonrasında soruları çözmeye başladım. Tabii klasik bildiğim soruları değil de hani farklı gelebilecek olan soruları çözdüm. Çözdükçe kaynağı anlamaya başladım. Tabii burada oran önemli. Şimdi 2020 AYT'yi açın bakın. Açıklamaya da koydum linkini. Size kolaylık olsun diye. Konu dağılımı da, soruların uzunluğu da, soruların yerleri de o sınava çok benziyor. Bir tek geometrikte bir farklılık var. Onu zaten biraz sonra değineceğim. Ben de yeni tarz uzun sorulara alışık olduğum için sorular basit gözüktü. Ki basit sorular da var ama içerisinde zaten. Ama kısa olup da oha bunu nasıl düşüneyim dediğim sorular da oldu. Yani bence kaynak hazırlanırken AYT'de klasik soruluyor. Ama biz klasiğin kolayını da ortasını da zorunu da soralım demişler. Mesela bak örnek vereyim, biraz referans sorularla açıklayayım. Ne demek istediğimi ispatlıyorum yani size. Daha iyi anlayacaksınız. Small medium arası, yani kolay orta sorulara örnek vereyim. 7. denemede bak geometri kısmına bak, 35, 36, mesela 37 de öyle. Hem kısa hem de hemen çizilip yapılabilecek sorular. Hatta hani çok kolayını örnek vereyim. Mesela 10. denemede 27. soruya bak. 2. denemedeki 18'e bak, 19'a bak. Yani bu belki biraz daha ortaya kayabilir ama yani alışık olduğumuz soru tipi. Hani biraz da orta seviyedeki klasik sorulara örnek vereyim. Mesela 10. denemede 5. soru, ki bu 5. soru bence güzel bir soruydu. Ya orta seviye, kısa soru ama orta seviye güzel bir şey vardı orada. Hani M ile alakalı bir detay vardı. 7. soru, 8. soru, 12. soru. Tabi buradaki 7. soruya da bence hani ortanın bir tık üzerinde denilebilir. Yani medium large arası yani. Zor olarak mesela 11. soruda 3. soru TYT sorusu. TYT konu kısmından bir soru. Ama bu bence zor bir soruydu. Kimisine kolay gelebilir ha bu arada. Yani ben öğrenciye göre düşünüyorum. Olasılık sorularına bakacak olursak olasılık soruları genelde zordu. Şimdi sayfaları tek tek ilerleteyim size de. Ha bu arada deneme 7'de mesela trigonometride 7. denemede 29.
Soruda olduğu gibi tatlı, kolay orta arası sadeleşme soruları da var. Geometri tarafında hikayeli soru yok gibi. Hani siz de takip ediyorsunuz zaten. 8. denemede olduğu gibi bazı denemelerde ilk 4 soruyu şöyle bak göstereyim size. İlk 4 soruyu zorladıkları da olmuş. Daha birçok örnek verebilirim ama anladınız beni. Yani of acil bu. Hepsi zor değil. Her türden sorusu var. Fakat hepsi kısa, klasik ve ağırlıklı ya çok kolay ya da çok zor. Orta seviyede soruların %20'ymiş gibi düşünebilirsiniz. Tabii bu oranlar kişiden kişiye değişir. Benim hissettiğim buydu. Kolay ve zorlarda %40'ar oranda diyebilirim. Denemelerin zorluk düzeyleri birbirine benziyor. Yani kolaydan zora gidiş falan yok. Birinci deneme çok kolay, 12. deneme çok zor gibi dağılım yok arkadaşlar. Hepsi benzer mantıkla hazırlanmış. Denemeleri dolaştırırken fark ettiyseniz soruların konu bakımından yerleri de aynı. Mesela 10. sorular bütün denemelerde karmaşık sayı sorusu. Bir tane sorulmuş zaten. 13'te bir tane fonksiyon sorusu var. Ardından iki tane polinom sorusu var. Sonrasında bir tane denklem. Bak karmaşık sayı, fonksiyon sorusu, iki tane polinom sorusu, denklem sorusu, yani ikinci dereceden denklem sorusu. Yani küme gibi gözüküyor ama içerisinde ikinci dereceden denklemleri kullanıyorsun. İşte parabol sorusu, ardından 3 tane logaritma sorusu, 2 tane dizi sorusu geliyor. Yani bu böyle devam ediyor. Bunları denemelerde siz de fark edersiniz. Hani bu detayı kaynağı nasıl kullanacağız kısmında kullanacağım. Ondan dolayı verdim arkadaşlar. Peki kaynağın bedeni ne derseniz bence biraz iddialı olacak ama kaynak bence medium large arası arkadaşlar. Yani öyle of aşırı zor x large falan değil. Siz bir denemede 5-6 tane zor soru çözünce ya da çözemeyince diyeyim, o deneme zor olmuyor. Evet, zor sorusu var içerisinde. Kolay da var içerisinde. Önemli olan ne oranda var. Yani aritmetik ortalamasını alıyormuş gibi de düşünebilirsiniz. Ben bunların katsayılar olarak hesaplamasını yapıyorum kendi aklımda bedenleme yaparken. Yani önemli olan o gözümle gördüğüme mi yoksa piyasa algısına mı bakayım? Tabii ki de inceleme kanalı olarak yani çözdüğüm sorulara ve incelememe bakarım ben. Bu yüzden kaynağı X large kesinlikle diyemem. Bence medium large arası. Peki kaynak kimler için uygun diyecek olursan, kolay ve zor soru dağılımı benzer olduğu için ki %40'a %40 gibi bir oran demiştim size. Tabii oran değişebiliyor. Ben orta seviyedeki öğrenciler bence kullanabilir. Ha, bu orta seviyede dediğim öğrenciler o zor dediğim sorularda zorlanacaklar ama geliştirecektir. Ha, netleri çok iyi olanlar da çok kolay gelecek soru sayılarıyla çok zorlanacakları, hani güzelmiş diyecekleri soru sayıları birbirine yakın zaten. Hatta onlara daha çok kolay gelebilecek soru sayısı da fazla olabilir. Kişiden kişiye değişir tabii. Ona göre uygunluğunu kendiniz belirleyin. Tek tek sayfaları zaten size şu anda da dolaştırıyorum. Ara ara durdurun. Bir bakın. Peki bu kaynak nasıl kullanabilir diyecek olursan, ben olsam iki denemede bir araya başka yayından iki deneme alır. Sonra tekrar iki deneme bundan çözer, öyle devam ederdim. Denemelerde hani benzer dağılım olan kaynaklarda genelde bu metodu kullandırıyorum ben. Peki kaynağın çözümleri nasıl diyecek olursanız, kaynağın çözümlerini Acil Yayınlar'ın YouTube kanalından ben ulaştım. Siz de oradan ulaşabilirsiniz.
Hani ben çözümleri her zaman öğrencinin incelemesi taraftarı olduğum için çözümlerin oynatma listesi linkini açıklama kısmına yerleştirdim. Mutlaka oradan inceleyin. Peki hocam geliştirilmesini düşündüğün hiç mi bir yer yok diyecek olursan tüm bu bilgilerden sonra benim geliştirilmesini düşündüğüm tek bir yer var. Şimdi AYT 2020'deki dağılıma ve soruların uzunluğuna vesaire çok benziyor demiştim size. Hani orada olduğu gibi geometri sorularına hikayeli sorulardan birkaç tane eklenebilirdi bence. Peki ayırt edici özelliği ne diyecek olursanız hani klasik gibi gözüküp de hatta kısa olmasına rağmen düşündüren soruları bence farklıydı. Bence en ayırt edici özelliği o. Peki kaynağın fiyatı nedir diyecek olursanız arkadaşlar kaynağın 99 liralık bir etiket fiyatı var. Ben internette 85 liralık fiyatları rastladım genellikle. Tabii kaynağın her zaman olduğu gibi ISBN'in açıklama kısmına yerleştiriyorum. Oradan detaylı bir şekilde siz de fiyat araştırmasını yapabilirsiniz. Umarım seviyesine uygun olan öğrenciler için güzel bir inceleme olmuştur. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.